Dünyayı hiçe satmaktır adı aşk. Bütün varlığı döküp gitmektir adı aşk. Elindeki şekeri başkasına sunup zehiri kendi yutmaktır adı aşk. Bela gökten yağmur gibi yağsa başını altına tutmaktır adı aşk. Bu dünya sanki ateşten bir denizdir, ona kendini atmaktır adı aşk. Ey Eşrefoğlu Rumi, gerçek olarak şunu bil ki, var olan her şeyi yok etmektir adı aşk. Adı aşk.